Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Taksim Meydanı'ndayız. Baktım ki videomu çok fazla yabancı arkadaşlar izliyor ve ben de dedim ki bu yabancı arkadaşlara bizim İstanbul'umuzun güzelliklerini tanıtalım. Bu sebepten dolayı Taksim Meydanı'na geldik bugün. Bu arada videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma yorum atmayı ve videomu likelamayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Bu arada bugün burada olmamızın asıl sebebi e, Pakistan yemeklerini tadmaya geldim. Gerçekten Pakistan yemeklerini çok merak ediyorum ve sushi videomun altında da çok fazla bizim yöremizin de yemeklerini tadar mısın diyerekten e, önerilerde bulunmuşsunuz. Dedim o zaman yavaştan bunu yapalım ve bugün de Pakistan yemeklerini yiyelim. Bu arada arkamda Cumhuriyet e, anıtı var arkadaşlar. Cumhuriyet Anıtı bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde yapılmış ve Cumhuriyet Anıtı yapıldıktan sonrasında Taksim Meydanı önemini kazanmış. Bir de size şeyden de bahsetmek istiyorum. Taksim'in adının nereden geldiğini. Aslında Taksim'in adı Taksim Maksemi'nden gelmekteymiş ve Taksim Maksemi aslında Belgrad'daki suların dağıtılması, taksim edilmesi amacıyla yapılmış. Bu sebepten dolayı da adı Taksim olarak kalmış arkadaşlar. Şimdi yavaştan gidelim ve Pakistan yemeklerinin tadına bakalım. Bakalım nasıl olacaklar, çok merak ediyorum. Yemekleri için ön yargım var mı? Evet var, çünkü hiç tadına bakmadım. Ama şöyle bir düşünce içerisindeyim. Sonuçta oradan ülkemize gelen çok fazla baharat yolu vardı, ticaret yolları vardı. Bu sebepten dolayı belki yemekleri de bize gelmiştir. Çoğu yemeğini aslında biliyoruzdur diyerekten de düşünüyorum. Çok fazla uzak olacaklarını düşünmüyorum yemeklerinin bize ama yine de deneyip göreceğiz ya. Çok bir fikrim yok. Açıkçası çok kararsızım. Ön yargılıyım ve gerçekten kahvaltı da yapmadım. Karnım çok aç. Çok merak ediyorum ya. Gerçekten çok merak ediyorum. Bu arada çalışanlar acaba hani e, <laughs> Pakistanlı mı, Türk çalışanları var mı? Onları da hiç bilmiyorum ya. Çok fazla Türkler tarafından gidildiğini düşünmüyorum açıkçası. Daha çok yabancılar tarafından tercih edildiğini de düşünüyorum. Az kaldı bu arada, gelmek üzereyiz. Gerçekten Taksim Meydanı'na çok yakın bir konumda. Ve ben hani buranın en gözde restorantını seçtim. Yoksa birden fazla Pakistan restorantı var ama en gözde olanını seçtim. Şu anda da oraya geldim. Ve şöyle söyleyeyim, hani Pakistan'ın nesi meşhurdur, hangi yemeği meşhurdur bunları da bilmiyorum. Şimdi girince içerideki soracağım. Hani inşallah Türkçe dur ki rahat rahat anlaşırız. O da büyük sıkıntı. Bilmiyorum yani ne olacak. Geldik, şimdi girmek üzereyiz. Kokusu alıyorum, evet. Evet, şu anda restoranta geldik arkadaşlar ve gerçekten hani çok fazla Türk olacağını düşünmüyorum dedim ya, hiç Türk yok. Menüye bakıyorum şu anda. Menü de İngilizce ve şöyle bir sorun var arkadaşlar, ben İngilizce bilmiyorum. Nasıl anlaşacağım şu an garsonlarla, hiçbir fikrim yok.
Burada Türkçesi var.
Türkçesi var mı?
Restaurant is like spicy, we have spicy from uh, this one.
Hı hı.
If you want like good taste and like good special, like no spicy, medium spicy, like that, you can take this.
Hı, this. Chicken handi. En popüler yemekleri chicken handi olan yemekmiş. Evet.
Uh, what is your popular soup? Soups. Soups ne? Soups. <laughs> İngilizce yok.
Soup.
Soup, yeah.
We have, we have chicken corn soup, and if you want something hot, spicy, we have chicken hot.
Hı hı. Okay. Evet arkadaşlar, İngilizce ile imtihanım diyebilirsiniz buna. Türkçe bilen kimse yokmuş. E, İngilizce anlaşıyoruz. Çünkü onlar da çok fazla Türk misafirle karşılaşmıyorlar. Belki de buraya gelen ilk Türk olabilirim şu anda, bilmiyorum. <laughs> Ama en popüler yemekleri de chicken handi'ymiş.
One chicken, uh, one chicken handi, one chicken corn soup, one soda, uh, white rice one,
Evet. Evet. Yes. Uh, two soda.
two soda.
Hı hı.
Okay, one white rice.
Okay. Evet.
Plus, shukriya.
Okay. Ben teşekkür ederim. Bilmiyorum şu an anlaşabildim mi anlaşamadım mı gerçekten. Hani ne sipariş verdiğimi de bilmiyorum. İngilizce bilmiyor olmak da benim için büyük bir sorun haline geldi şu anda. <laughs> Ama anladım, birazcık anladım. Derdimi anlatabilecek kadar konuşabiliyorum en azından. Öyle söyleyebilirim yani. Ee, yemeğin adı Chicken Handi.
Yemeğin adı ne?
Bir tane de çorba söyledim. Çorbalardan bir tanesi acıymış. Ben acı olmayanını söyledim. Bir de pirinç pilav istedim. Normal white pirinç, white rice yazıyordur. <laughs> Ondan söyledim. Gerçekten tatlarını çok merak ediyorum. Neye benziyorlar bilmiyorum. Gelsin de yiyelim. Yani videonun altına Menal'in <laughs> İngilizceyle imtihanı yazabilirsiniz bence. O şu an tam olacak gibi görünüyor. Evet, şu an burada tek Türkçe bilen insan olaraktan hani kendi ülkemde şu anda bana yabancı gözüyle bakıyorlar arkadaşlar. Kendi ülkemde turist oldum ya, böyle bir şey olamaz. Hep böyle yurt dışına gitme hayalim vardı. Yurt dışına gitmeyi çok istiyordum. Şu an gitmiş kadar oldu. <laughs> Eğer ki siz de bir yurt dışı deneyimi yaşamak istiyorsanız kesinlikle gelebilirsiniz böyle bir yere. Bu arada beni çok fazla izleyen Pakistanlı arkadaşlar var. Buradan da herkese selam gönderiyorum. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ve diyorum ki madem izliyorsunuz o zaman bu videoyu da bütün Pakistan'a yayın. Bütün Pakistan bu videoyu izlesin. Tabii ki de bu videonun altına da İngilizce altyazı koyacağım. Sizler için artık her videomu İngilizce altyazı koymaya başladım. Bunun gibi çok fazla video gelecek. İnşallah güzel içerikler olur. Bu arada bir an önce de gerçekten yemek istiyorum ya. Hani yiyeyim, çıkayım çünkü bana tuhaf bakıyorlar. <laughs> Hani bir de şöyle bir şey var. Hep şeyi merak etmişimdir. Hani e, turist olarak bir yere gitsem nasıl anlaşacağım? Benim dilimi anlamayacaklar falan diyerek ben de hep düşünüyordum. Gerçekten şu anda onu yaşıyorum. Hani kimse benim dilimi anlamıyor. Ben şu an ne konuşuyorum? Bu kız şu an burada ne yapıyor? Kimse bilmiyor. Hani soramıyorlar da. <laughs> Çorbamız geldi. Buranın en popüler çorbasıymış bu. Acısı olanı da varmış. Ben acısız olanını söyledim. Ve içinde şu an mısır var. Tavuk var. Bizim tavuk sulu çorbaya benziyor. Hmm. Gerçekten bizim tavuk suyu çorbanın içinde mısır var. Aynı ondan şu an.
Böyle çorbayı iyice göstereyim. Yani içinde bir tek mısırın olması çorbayı birazcık yabancılaştırıyor. Daha farklı bir tat varmış. Böyle bir tatlılık ve ekşilik var. Bu da pilavlarıymış. Bizim pirinçlerden birazcık daha farklı. En popüler yemekleriymiş. Tavuklu bir yemekmiş. Gerçekten çok baharatlı görünüyor. Kremalı görünüyor. Ee, sordum, en popüler tavuklarını söyledi. En popüler yemekleri buymuş. Chicken handi'ymiş bunun adı. Ee, chicken handi ve pilav söyledim ben. Şöyle bir gösterebilirsin. Şöyle bir tadına da bakalım, bir yiyelim bakalım nasılmış, neymiş. <laughs> Sanırım bıçak kültürü yok. Bıçak vermediler çünkü. Direkt ağzıma atmam <laughs> gerekiyor ama ben atamıyorum. Şöyle söyleyeyim, bence güzel. Hani e, bizim tavuklarımıza benziyor ama bir tık daha acı. Hani çok farklı bir tat değil. Hatta beğendim, neredeyse hoşuma gitti diyebilirim. Sadece bir acılık var. Hani çok acı seven biri değilim yemekte ama hoş. Ve farklı bir baharat kokusu var. Bilmiyorum ne baharatı bu. Şimdi bir de pilavına bakmak istiyorum. Şöyle. Pilavında maalesef anason var. Ve ben anasondan nefret ederim. Hani bildiğin şu an rakı tadı alıyorum pilavda. Gerçi ben de daha demin adam dedi ki bunu seçme, başka bir şey seç dedi. Başka pilav önerdi ama ben yine de bunu seçtim. Hani normal bildiğim bir pilav olsun diye ama bildiğin içinde şu an anason var. Anasonlu bir pilav yiyorum ve benim için çok farklı. Hani yiyemiyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ama rakı seven, anason seven biri için güzel olur mu? Evet olur. Bir de bizim normal Türk pilavlarından farkı bence yağsız olması. Çünkü bizim Türk pilavlarını biliyoruz, bayağı yağlı olurlar. Bol yağ olur içinde. Ama bunda neredeyse hiç yağ yok. Sadece hani pilav tadı değil de anason tadı alıyorum şu anda. Ben tavuğu yemeye <laughs> devam edeceğim. Bu arada çorbasını da beğendim. Tavuğunu da beğendim. Ama pilav bilmiyorum, pilav benlik değil. Onu yiyemeyeceğim galiba. Ama bu güzel. Güzel ya. Güzel. Tavuğu gerçekten güzel. Hatta şu kalanları da yiyeyim. Bu arada baya baya ben tavuğu bitirdim. Az kaldı yani, bir parça tavuk kaldı. Ama dediğim gibi pirinç pilavını ne yazık ki yemiyorum.
Şöyle tabağım görünüyor mu şu an? Tabağımda görebilirsiniz. Daha demin içecek söyledim, soda söyledim ama sodayı getirmediler. Sadece acı olduğu için bir şey içme ihtiyacı hissediyorum şu anda. İçecek olsaydı güzel olurdu. Eğer ki daha rahat İngilizce konuşabilseydim ya da onlar Türkçe konuşabilseydi daha çok çeşit sipariş edecektim ama içeriğinin ne olduğunu bilmediğim için çok fazla çeşit sipariş edemedim. Hani konuşabildiğim çat pat İngilizceyle anca bunlar oldu arkadaşlar. Ve galiba bu kültürde de yoğurt çok popüler çünkü e, yoğurt ister misiniz diyor ve herkes yoğurt sipariş ediyor muhakkak masaya. Ekmek de ayrıca sipariş ediliyormuş. Ben bunu bilmediğim için ekmek söylemedim. Şu anda fark ediyorum. <laughs> Eğer ekmek olsaydı şu an tavuğun yanında çok güzel giderdi gerçekten. Benim için gerçekten çok farklı bir deneyim oldu. Yani ilk defa böyle bir farklı bir kültürün yemeğinin tadına baktım. Hani hayatım boyunca hiç hani sadece e, Ukrayna yemeklerinin tadına bakmıştım. Ama onun haricinde başka bir kültürün hiç yemeğinin tadına bakma fırsatım olmamıştı. Ve sanırım hani en farklı olabilecek kültürde çok baharat kullandıkları için bu kültürlerin olduğunu düşünüyorum. Uzak Doğu'da olabilir. Ee, ama yani düşündüğüm gibi değilmiş, onu söyleyeyim. Bence gayet lezzetliymiş. Çok fazla önyargılıydım. Çok mu acaba baharatlı olur, acı mı olur diye. Hani evet, tavukta bir acılık var ama çok acı değil. Yine yenilebilecek acılıkta ve bence hani bizlerin, Türklerin damak zevkine uyabilecek lezzetler. Ama pirinç pilavı haricinde tabii ki. Çünkü İçinde anason olması beni bir miktar gerçekten üzdü. Yiyemiyorum yani, yapacak bir şey yok. E, ama tavuğunu sevdim. En popüler tatlıları ne onu bilmiyorum. Soracaktım ama e, tatlılarda menüde sadece dondurma gördüm. Dondurma olduğu için sormuyorum. Hani dondurma yani ne kadar farklı olabilir ki, eminim bizim kültürümüze, bizim dondurmamızla aynı dondurma olduğunu düşünüyorum. Çok farklı olacağını düşünmüyorum. O yüzden onu söylemedim. Zaten hava çok soğuk. Şu an o dondurmayı yersem donarım. <laughs> Bu arada hani gerçekten hepinizin yorumlarını çok merak ediyorum. Yani ne diyeceksiniz? Hani ne işin var orada, niye gittin, ne yapıyorsun falan diyebilirsiniz. Ama ben bildiğim şu an burada resmen turistim ve herkes bana turist gözüyle bakıyor. Bu arada bayağı doydum. Hani getirdikleri her şeyi pilav haricinde bitirdim diyebilirim. Ee, buradan da Pakistanlı arkadaşlara selamlar gönderiyorum. Eğer ki yememi, tatmamı istediğiniz başka lezzetler varsa muhakkak e, yazın ki ben de bir daha Pakistan restorantına geldiğimde hangi yemeğin güzel olduğunu bileyim. Daha düzgün sipariş vereyim. Böyle çok cahil kaldık arkadaşlar, olmadı. Buradan kokoreç yemeye gidiyorum. Doymadım mı diyebilirsiniz ama daha demin gelirken yolda kokoreççi gördüm. Buradan da onu yemeye gidebilirim. Evet, çıktık şimdi. Bu arada gerçekten hani benim için çok farklı bir video oldu diyebilirim. Hani daha önce evet sushi videosu, sushi'nin tadına bakmıştım falan ama hani sonuçta onu yaparken bile kendi ortamımda ve kendi hani evimde çektim. Ee, ama Burada bambaşka bir yere gittim. Hani şöyle söyleyeyim, sanki ben gerçekten o ülkeye gitmişim ve o ülkeden şu an kendi ülkeme gelmişim, Türkleri görüyorum gibi bir şey oldu. Hani o kadar yabancı ki bana, hani hem insanlar hem yemekler, bir de evet İngilizce konuşuyorlar ama İngilizce de benim için zor. Anlamakta zorlanıyorum. Birazcık biliyorum. Kendime derdimi anlatacak kadar biliyorum ama o bile benim için beni çok fazla zorladı. Hani yurt dışına gitmek için güzel bir deneyim oldu diyebilirim. Zaten yurt dışına gitmeyi, hani oralarda bu tarz videolar çekmeyi de çok istiyorum. Ama e, anladım ki o kadar kolay değilmiş. Göründüğünden çok da daha zormuş bu işler. Yurt dışına gidince herhalde kalırdım yani büyük ihtimalle. Ama olsun, yine de çok güzeldi. Valla ben çekerken çok eğlendim. Hani sizler de izlerken ne düşüneceksiniz çok merak ediyorum. Hani Menal ya sen de iyice abarttınlar falan diyeceğinize eminim. Hele birkaç izleyicim var, bunları kesin yazacaktır, eminim buna. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Gerçekten kendi ülkemde turist gibi oldum. Yani bu videonun başlığı bile olabilir ya, kendi ülkemde turist gibi olmak diyerekten. Hani gittiğim yerde bir tane bile Türk yoktu ama bu bile benim için ayrı bir keyifli oldu açıkçası. Eğer ki varsa benim de yöremin yemeklerine bak, benim de ülkemin yemeklerinin tadına bak diyen varsa yorumlarda muhakkak buluşalım. Yorumlara ve fikirlere çok fazla açığım. Ee, ben çok eğlendim. Umarım siz de izlerken beğenmişsinizdir ve videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu likelamayı ve videoma yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Desteklerinize ihtiyacım var. Hepinizi çok öpüyorum ve bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.